Yanımızda da bir kabile reisi abimiz var, kendisi Papualı. Şimdi sabah yeni uyandık, gözümüzü bir açtık sabahın sekizi. Abimiz bizim için gelmiş buraya, tezgah açmış. Bize burada kendi emeğiyle yaptığı ürünleri satmaya çalışıyor. Ben de bilgisayarı aldım buraya, dünkü çektiğim videoları aktarıyorum, hazırlıyorum sizler için. Bu domuz kemiğinden yapılıyor. Bunu burnuna takıyorlar. Burnunun içi onların kesik. Bunu alıyorsun şöyle burnuna bir takıyorsun şöyle. You can you do it? Huh? Try it. Yeah.
Pagi.
<laughs> Okay, thank you. Ve onun dışında kendi el emeğiyle yaptığı mızraklardan var. Biliyorsunuz burada hala ilkel kabilelerdeki insanlar mızraklarla savaşıyorlar. Bakın. Ve böyle bir mızrağımız var. Tabii bu biraz süs için, tabii bu hediyelik eşya amacıyla ama gayet güzel. Gel savaşalım mı abi? Boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
Ah, he, Yes.
He is very good man. Now we are fighting.
He is.
Boom, boom.
He is a trip.
Dani.
Yes, the Dani trip.
I know him. He's warrior.
Yes.
I want to fight with him and you. Come on man.
<laughs>
En ilginci ise dostlar, bakın burada şöyle şeyler var. Bunu takıyorlar bu şekilde böyle. Burada kabiledeki insanlar bu şekilde yaşıyorlar. Bunu takıyorlar bu şekilde. How much is it?
Fifty.
fifty thousand.
Yes.
Bunu alıyorsunuz, takıyorsunuz.
For safety.
Hani gözükmesin diye dışarıda bununla geziyorsunuz ve fiyatı elli bin rupi. Very good my friend, very good. Thank you. Nice to meet you. Vah vah vah. Vah vah vah. Ve dostlar şimdi bu abimizin kendi el emeğiyle yaptığı kolyeyi aldım. Abimize de destek olmak için güzel de gözüküyor. Böyle gerçek bir domuz dişiymiş bu. Papua'daki kabilelerin kolyesi. Orijinal olanından. Abimiz bunun için yüz bin Endonezya rupisi istedi. Aldım. Sabah siftahı oldu abimiz için. Benim için de güzel bir hatıra oldu. Bunu hatta Türkiye'ye getirmeyi de düşünüyorum. Abimizin tezgahı da genel olarak bu şekilde dostlar. Burada böyle şeyler satılıyor. Terima kasih. Terima kasih.
Hello, friend.
<laughs> Ve böyle güzel manzaralı bir yerde güne başladık. Burası bizim gece uyuduğumuz evdi. Şimdi kahve ve çay içiyoruz. Burada abimiz sağ olsun su ısıtmış termosla. Burada çay ve kahve içiyoruz. İlkel kabilelerin evinin içerisi bu şekilde. Eşya hiçbir şey yok. Sadece şurada yatak ve yastık bölümü var. Kahvaltımızı yapıp yine diğer köylere yolculuğa gideceğiz. Papua'nın köpekleri bile bir farklı oluyor. Abi bu nasıl bir pozisyondur böyle? Buranın sokak köpekleri bile farklı oluyor.
They, they, yes, they make.
Biz yeniden yollara koyulduk. Şimdi Ugem ismindeki bir kabileye gidiyoruz. Yolculuğumuz sekiz kilometre. How are you bro?
I'm good, I'm good.
Today is second day. How was your first day?
First day was nice, very nice steep hill climb, and today it will be even steeper.
Laura, what do you think about your first day?
People are great.
Everything was good.
Yeah, everything was good. Really good.
Bu arkadaş da bu kilise kabilesinin gönüllü İngilizce öğretmeni.
Before you guys left, can I take a picture with
Yeah.
Of course, of course.
Yes, of course.
Ve şimdi yoldayız. Yanımızdaki tur rehberimiz de inat etti. Ver dedi, senin çantanı ben taşıyacağım dedi. Why are you carrying my bag?
Because you're my friend, best friend, and, and I can help you.
Thank you so much my friend, but only for fifteen minutes.
Yes.
Then I, I will get back.
Yeah.
I don't want to make you tired.
I am not tired because I am a strong man from Papua. I am Dani Trip, strong man.
Ve buradaki manzaramız bu şekilde. Ugem kabilesine ulaşmak için sekiz kilometreye yakın yol yürüyeceğiz. Şu anda bin sekiz yüz metre yükseklikteyiz. Önce beş kilometre boyunca iniş yapacağız. bin beş yüz metresine ineceğiz. Sonrasında bir köprüden geçip şu karşı taraftan dört yüz metre yüksekliğe çıkarak sonuç olarak bin dokuz yüz metreye ulaşıp şu dağın tam şu parmağın ucunun arka tarafına varmış olacağız. Toplamda yolculuğumuz tahmini dört saat kadar sürecek bugünkü tırmanışımız. Sonrasında da Ugem kabilesini keşfedeceğiz. Buradan iniş yolculuğumuza şimdi başladık. Manzara muazzam ötesi.
Yes, no, no.
My friend, really you are living in the paradise. Everywhere is so good. Mountains, everywhere is green and natural.
Yes.
You...
In Dani is very beautiful area. It's paradise here.
Yeah, this paradise name is Dani.
And yes.
How are you?
Fine. Hello.
Good. Rehberimizin erkek kardeşi ama kendisi İngilizce bilmiyor. <laughs> Bu da çok süper adam ama ya. Dağda yürürken Dani kabilesinden bir kişi daha geldi. How are you bro? Nice to meet you. Burada gel bizden sigara istedi. Elinde de sağlam bir pala var burada. Knife. Oo. Bizi burada doğrasa kimsenin ruhu duymaz. Bizden sigara istedi. Bir tek sigara verdik. Bye bye. Sigara vermesek sıkıntı. Elindeki palayla bizi burada doğrasa kimse onun elinden alamaz bizi. Burada Dani kabilesinden bir tane daha kişi var. Bir ablamız geliyor burada. <laughs> Ablanın parmakları kesik, fark ettiniz mi? Parmakları yok ablanın.
Or maybe
Ablamızın bu şekilde parmakları yok. Size anlatacağım şimdi neden olduğunu. Aa, aynı zamanda ablamızın kulağı da kesikmiş. Bakın ablamızın kulağı da yok burada. Kulağı kesik ablamız. Şu ablaya da bir şeker ikram ettik. Nice to meet you. <laughs> Terima kasih. Old fingers and ear. Why he cut? For example, you cut your finger also.
yes.
Abimizin de bir parmağı yok. She cut all the fingers. Five fingers.
Oh, cut hand and here.
Why?
It is only Dani trip
Why you cut your finger?
because women cut the hand and pink. It is they have baby dead. Women family killing from war, warring and killing from warring. The woman cutting.
Okay, her baby died in the war. The tribe killed her baby. So she cut her finger because of this.
Yes, because they are sad.
You cut one of finger, so you lost your baby before?
My first was dead, and my father and my mother, they was Cut my hand.
Cut your finger. Your mother and father cut your finger because you lost your brother.
Yes, yes, yes.
You lost your brother in the war?
No, no, dead.
Ah, normal that.
Uh, yes, yes,
He, that, that normal. She cut five fingers, so she lost five children.
yes. Five, five children. Yes. She was lost five children and she was cut for hand.
Okay. Whenever you lost your baby, you have to cut your finger every time, right? You have to do it.
No, no, no. Because now we have religion. Before religion come in, they cutting. Yes.
Now you are Christian. Before Christian, you cut your finger, but at this time you don't cut.
Yes.
Ah, okay. In twenty twenty-three year, you, you never cut your finger.
Yeah. Yes, yes.
Ah, how many years ago it finished?
Five.
Five years. Five years ago finished.
Yes, five years. Yes, I go finish.
Thank you for information, my friend. Thank you.
Ah, you're welcome, my friend.
<laughs> You are my best friend, good friend.
Yes, yes, yes. So you are my best friend too.
Adam kral ya, vallahi kral ya. Ben çok sevdim bu adamı ya. Vallahi billahi çok sevdim. Eğer bir gün bu Papua'ya gelirseniz, if you come to Papua and if you want to visit in Baliem tribes, you find this man. I'm writing here his WhatsApp phone number. You send a message to him and find him. You can visit everywhere in Dani area with him.
Okay.
Just send a message by this WhatsApp number.
Yeah. Thank you, my friend.
<laughs> Yeah. Su molası verdik. Şimdi burada temiz su bulduk. Ekipçek burada yüzlerimizi yıkadık. Şişe, şişelerimizi fullledik. How is it, Toby?
Oh, very nice, refreshing.
Ah, fresh.
Oh.
<laughs> Burada köylerde gezerken başka bir kabilenin çocuklarını bulduk üç tane. How are you? Nayak. Al sana şeker veriyorum. Şeker. Ah, sana da bir şeker. Sen istiyor musun? Ah, hop. Yakala, yakala, yakala. Hop. Yakala. Hop, hop, hop. Come on, come on. You can do it. You can do it. Hop. Okay, take it. Hadi al bakalım. <laughs> Çok tatlılar ya. Şimdi tipine bak. Bunlar işte burada Papualı yerli kabilelerin çocukları. Kilise var şurada bir tane, Hristiyanların tapınağı.
Uh, from Germany and American.
They built it. You didn't.
Yes, they built this from missionary. They was coming, bring the Bible and building the church.
How many years ago?
Where I was born. Yes.
More than forty years.
Yes.
Yani abimiz demek istiyor ki bakın şurada gördüğünüz yer bir kilise. otuz beş yıldan öncesinde Amerikan ve Almanlar gelip burada Hristiyanlığı yaymışlar ve buradaki Papualıları Hristiyan yapmışlar. Ve buraya da kilise inşa etmişler. Burada da Hristiyanlığı bu şekilde yaymışlar. Oo, bizim kankalar burada. How are you? How are you my friends? Hello, how are you?
Nayak, Nayak.
My wife.
Nice to meet you.
You give uh, today what to pick.
Where are your pigs?
My home.
Where home? Laura, let's go to his home.
Laura.
Okay?
Okay.
<laughs> Do you want?
Yeah, we.
<laughs> Okay, let's go. Aramızdaki espri şu. Buradaki abimizle dün tanışmıştık. Ha, fotoğraf çekmek istiyorlar. Hadi fotoğraf çekelim şimdi. Önceki videomda ben açıklamıştım. Burada Papua'da evlenmek istediğiniz zaman erkeğin kız tarafına beş tane domuz vermesi gerekiyormuş. Ve bu beş domuzun fiyatı da on bir bin Amerikan doları civarlarında ediyor. Yani Papua'da evlenmek çok pahalı. Dün bu abimiz dedi ki benim dedi bir sürü domuzum var. Oraya dedi gel dedi evlenelim dedi. Benim domuzlarım var. Sana beş tane domuz vereyim gel evlenelim dedi. Şimdi de ormanda denk geldik. Diyor domuzlarım hazır evde. Evim daha ileride, götüreyim mi seni diyor. Evlenelim gibisinden. Ve buradaki İspanyol çiftte de geçen gün Wamena'da şehirde tanışmıştık. Onlar buraya trekking'e geldiler. Diğer abimiz de işte burada espri yapan onların rehberi. Let's go Laura.
Let's go.
<laughs> To his home. His pigs are ready. <laughs> Yüksek tırmanışlara da başladık. Yokuş çıkıyoruz. Ekip büyüdü. Burada İspanyollar da bize katıldı. Başka burada Papualılar da var. How are you? Onlar da bir sürü eşya taşıyorlar burada, çantalar falan. Kalabalık olarak şu an Papua kabilelerinde yolumuza devam ediyoruz. Hello. Siem. Nayak.
Love.
Burada da eşyaları bu şekilde burada taşıyorlar. Böyle bohça yapıyorlar sırtlarında. Başlarına bağlıyorlar. Eşyaları bu şekilde burada taşıyorlar yerli insanlar. Nayak, Nayak. Nagat, nagat. Nagat. Hello. Hello. <laughs> Burada da bu işte kabilenin yaşadığı yer, küçük bir tane minik bir köye geldik burada. Bu arada ne oldu anlamadım. Yaklaşık bir saat oldu. Tam kolumun şurasından bir tane ilk defa ömrümde gördüğüm uçan bir böcek geldi. Siyah renkli bir böcek, ömrümde ilk defa gördüm. Koluma geldi, kolumu bir ısırdı. Böcek geldi, kolumu ısırdı. Yaklaşık bir saat geçti aradan kolum uyuştu. Kolumu hiçbir şekilde hissetmiyorum. Bayağı bir uyuştu kolum. Yani birinin uyuşturucu iğne yapılmış gibiydi. Zaten böcek ısırdığında o kadar acıttı ki çığlık attım. Aa diye bağırdım yani, o kadar acıttı bir an canımı. Tam şurasından bir başlıyor. Tam şuraya kadar, şuradan şuraya kadar ki bölümü hissetmiyorum. Ama ben kolum uyuştu. Nasıl bir böcek artık ısırdıysa bilmiyorum. Umarım acısı büyümez. Başımıza bir şey gelirse hiçbir imkan yok burada yani. Umarım ağrısı büyümez, geçer diye umuyorum. Şimdi burada bir nehre geldik. İlk etapta buradan geçiyoruz. Laura'yı omuzlarına alıp götürecekler. Laura'yı götürüyorlar.
Bro, what do you think about your girlfriend? They took your girlfriend.
Princess of Papua.
<laughs> Ama beni de mi götürecekler? I can go myself, no problem ya.
Ah, no, no, no.
Beni de götürüyorlar. <laughs> Abi ne gerek vardı böyle şeylere? <laughs> Çok iyi ya. Adamsınız ya. Thank you, terima kasih. Adamlar çok eğlenceli ya. Valla Papualı insanlar çok güzel ya. Valla çok mutluyum buraya geldiğim ve onlarla tanıştığım için. Adamlar bizi şuradan şuraya omuzlarında götürüyorlar. Bravo Toby. <laughs> Burası bir karakol, polislerin bulunduğu yer burasıymış. Bahçede de bir sürü çocuklar, aileler falan var. Polis karakolu burada dağların arasında kabilelerde böyleymiş. Yerlilerin yaşadıkları yerler lauk. Nasıl gülümsüyorlar ya, yüzleri gülüyor. Burada da böyle, ya burada küçük küçük böyle soğanlardan var böyle. Soğan satıyorlar burada. So beautiful. Lauk.
Uh, we have Buscopan, paracetamol.
Lauk. <laughs> Bu ablamızın da bakın parmakları kesik burada böyle. Bu ablamızın da parm iki tane parmağı yok burada. Demek ki daha önce iki tane çocuğu vefat etmiş. You're so beautiful. Can you translate?
Hate hanoi ro, anna ro. Ah, he said, uh,
<laughs> Tatlı abla, abla nasıl da mutlu oldu iltifat edince. Papualı ablamız. <laughs> İki tane daha abla geldi. Üç tane abla. Dediler bizim ağrımız var dediler. İşte ağrı kesici gibi bir ilaç istediler. Biz de ilaç verdik ablalara. Burada ağrıları varmış, ağrı kesici verdik. How are you? Terima kasih, makasih. Geleneksel kıyafetleri çok güzel ama. Böyle renkli renkli güzel kıyafetleri var. Bu üç kız da burada öğrenci kıyafetleri bu şekilde oluyormuş Papua'da öğrenci kıyafetleri.
Yeah, it's really nice.
Burada bizimle tanışmaya geldiler. Şimdi burada sohbet ediyoruz.
Kurima School Uniform.
Şu an yağmur yağmaya başladı yavaş yavaş. Şimdi böyle bir köprüye geldik. Bu köprüyü geçeceğiz şimdi. Böyle tahta köprünün üstünden gidiyoruz. Umarım çökmez. Altımızda dehşet derecede sert akan bir nehir var. Sallanıyor, bayağı bir sallanıyor köprü. Köprü de zaten kırılmış, bazı yerlerde basamaksa yok. Ve bitirdik, sağ salim köprüden geçtik karşıya. Böyle upuzun bir köprü. Yalnız yağmur başlıyor şu an, yavaş yavaş çiselemeye başladı. Umarım yağmur hızlanmaz. Burada da küçük bir market bulduk. Acaba neler satıyorlar bakalım. Burada noodle var. Burada da pirinç var. Ablalar var. How are you? İçeri geliyorum, içeri. How are you? Nayak. Burada mahalle bakkalında ortam böyle. Bayağı.
Çok hoş yollardan gidiyoruz. Çok tatlı ilkel kabile evleri. Böyle dar yollardan gidiyoruz. Burada da böyle bir ev var. İşte buranın içinde yaşıyor insanlar. İnsanların yaşadıkları evler böyle yerler. Mahallenin çetesi geldi. Elinde palalı çocuklar geldi. Aman şeytan doldurur. Aman çocuğum ne yaptın ya? Gerçek pala var burada çocuğun elinde. Oğlum sen hayırdır? Şöyle bir uzaklaşalım da Papualı çocuklardan bir de pala yemeyelim burada. Çocuklar palayla dolaşıyor burada dağlarda. Dani kabilesi böyle bir kabile abi. Çok iyi insanlar ama sıkıntı çıkarsa da harbi sıkıntı çıkar yani. Yağmur hızlanmaya başladı. Çantamı da artık aldım geri dedim. Yeter. Ve şimdi artık dik tırmanışlara da başlayacağız. Yağmurluğu da giydim. Hava çok serinledi. Yağmur, rüzgar hızlanmaya başladı. Böyle yollarda yürümeye devam ediyoruz. Vay canına, biz nereye geldik böyle? Çok güzel bir şelalenin olduğu yerdeyiz. Oo, kayalar yosun tutmuş, yemyeşil cennet gibi doğal bir yerdeyiz. Dik tırmanışlara işte şimdi başladık. Zorlu dik tırmanacağımız dediğim yerler burasıydı. Şimdi bu dik yerden yaklaşık bir buçuk iki saate yakın kilometrelerce tırmanacağız. Biraz yorucu olacak ama diğer kabileleri görmek için devam ediyoruz. İyi yorulduk. Burada şimdi mola verdik. Burada ağaç altında oturuyoruz. Rehberimiz bize diyor ki az önce geçtiğimiz köprü vardı. Zamanında bir keresinde başka bir rehber bir tane Japon birisini götürürken o köprü kopmuş, düşmüşler ve o Japon turist ölmüş. Cesedini bile bulamamışlar nehrin içinde. Biz şanslıymışız. We are lucky, huh? Yeah. Zirveye yaklaştık. Zirveye son iki buçuk kilometre. Yağmur hala deli gibi yağıyor. Şimdi burada mola verdik. Buradan böyle dimdik yerleri çıktık. Harbiden ama net söylüyorum zorlu. Burada böyle işte ekipçek mola verdik burada. Abla geldi bir tane. Hava soğuk, yağmurlu, hala devam. Mola verecek yer de yok yani, böyle yokuşüstü yağmur altında mola verdik. Biraz bisküvi falan yedik, atıştırdık, biraz acıktık bayağı. Sabah ilk yola çıktığımızda şu karşı taraftaki şuralarda bir yerdeydik. Buradan gittik, şöyle indik şuralara. Buradan köprüden geçtik ve oradan buraya tırmanıyoruz. Karşı dağdan bu dağın zirvesine geliyoruz. Daha yolumuz uzun, yağmur, çamur. Kabilelere gidiyoruz. Valla bu emeğe destek yani, videoya bir beğeni atıp da bir kanala abone olun dostlar yani. Artık daha ne yapalım yani.
Arm. One.
Haydi buraya. Durmak yok, devam. Koyulduk yollara tekrar. Yağmur çamur demeden tam gaz devam. Mola verecek güzel bir yer bulduk. Burada bir düzlüğe geldik. Şurada bir tane inşaat var. Bu inşaatın altına dinleniyoruz. Yağmur hala devam ediyor. Varacağız birazdan. Tırmanışa devam ediyoruz. Başladık tekrar. Fenasal sis bastı her yeri. Manzara, her şey kapandı. Önümüz hiç gözükmüyor. Woo! Yola bakın be. Abi yürüyoruz da nereye yürüyoruz, nereye yürüdüğümüz belli değil. Önümüz kapalı. Sis. Her yer bembeyaz. Her yeri sis bastı. Vay be. Bu hayat bizi buralara da getirecekmiş demek. Gel sen dünyanın diğer ucunda Papua'ya. Papua'da dağlara tırman. Tepelerde böyle yerlere gel. Hayat bizi nerelere getirdi be. Şaka maka.
So we finish arrive in Ugem village. Uh, homestay is there.
<laughs> Bro, where is the home? I can't see anywhere.
Five hours we arrive in Ugem village now.
Şu karşıda gördüğünüz yer gece uyuyacağımız ev diyor. Diyor kardeş ev yok, ev, ev yok. Bembeyaz her yer. Gerçekten bayağı yorucuydu. Ama yani geldik, başardık. Vah vah vah. Abimizin elinde de pala var burada. Burada yaşıyor.
Ugem no
Dani. Bu da Dani kabilesindenmiş bu abimiz de. <laughs> Yeah. Yeah brother. <laughs> Yeah.
Thank you.
Burası bugün bu gece burada konaklayacağımız yer. Yağmur hala şiddetli şekilde yağmaya devam ediyor. Ayakkabılar çamur içinde kaldı. Şu hallere bakın valla. Eşofman falan, ayakkabı çamur. Sağlam bir trekking yaptık valla. How are you? Ve buranın burada yaşayan abimiz. Burada da yaşayan diğerleri abla var bir tane de. Hello. Ayak. Şimdi bu kabileye yerleştik. Burada geleneksel evlerden var. Bize yerleştik, size odamı göstereyim. İçerideki manzaramız böyle. Burada farklı farklı odalar var. Burayı bana verdiler, bu odayı. Bu oda benim odam. Şurada bir yer yatağım var. Çantamı buraya koydum. Böyle bir oda. Bu geceyi burada geçireceğim. Sonra yarın başka kabilelere, başka köylere devam edeceğiz. Şimdi biraz dinlenelim. Ve şimdi burada su ısıtıp çay yaptık. Hava bayağı soğuk burada yalnız ya. Bayağı üşüdüm. Soğuk bir havası var buranın. Serin, çok da tepe bir yerlere geldik. Vallahi bu geceyi burada geçireceğiz. Neyse şimdi en azından sıcak çayımız var. Bunu içip ısınacağız. Sonra burada bir şeyler atıştırıyoruz biraz, böyle ekmek, muz, atıştırmalıklar çıkarttık biraz. Burada biraz karnımızı doyuracağız.
Ja.
Eh, itu akan.
Etu agen. Okay. Okay, okay.
And then what lo
Ah, agen.
Aken.
Agen. Okay.
Ve şimdi yemek hazırladık ve bizim şu an yemeğimizde pilav var, sebze yemeğimiz var. Akşam yemeğimiz bu şekilde. Yağmur yağıyor hala, hiç durmadı. Geldiğimiz mevki full yağmurlu. Biz şimdi akşam yemeğimizi yiyip sonra da artık yatacağız, uyuyacağız arkadaşlar. Ve bugünün macerası da bu şekildeydi dostlar. İlkel kabileler yolculuğumuzun ikinci gününü bu şekilde noktaladık. Sorunsuz, sıkıntısız her şey yolunda, güzel gidiyor. Çok da güzel zaman geçiriyorum burada. O zaman yarın yeni bir videoda İlkel kabile yolculuğumuzun üçüncü gününde görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.